İnternet ve sosyal medya kullanımı günden güne yaygınlaşıyor. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun araştırması bu gerçeği gözler önüne seriyor. İnternete günde yaklaşık 5 saatle en fazla 15 ila 24 yaş arasındakiler kullanıyor. İnternet kullanıcıları günde ortalama 3 saatini sosyal medyaya ayırıyor.
Kaç yaşındasın?
17.
Günde internette ne kadar zaman geçiriyorsun?
4-5 daha fazla bile oluyor hatta.
Daha önce 8 saate falan çıkmıştı ama biraz düşürdüm. Şimdi 5 saat maksimum.
Günde en fazla internet kullananlar 15-24 yaş arasındakiler. Günlerinin 4 saat 48 dakikası internette geçiyor. Yaş ilerledikçe internet kullanım oranları azalıyor.
Boş kaldığı zaman takılıyorum. Yoksa iş olduğu zaman daha öncelik işe önem veriyorum.
Veriler Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun medya kullanım alışkanlıkları araştırmasından. İnternet kullanımının birincil nedeni ise sosyal medyaya erişim isteği. Araştırmaya göre günde yaklaşık 3 saat sosyal medyada geçiyor.
Ben de kendi kendime kızıyorum ama maalesef sosyal medya bizi bağlıyor.
Sosyal medyadaki dezenformasyon tehdidi haber kaynaklarına duyulan güveni de etkiliyor.
Haberleri takip etmek için kullanılan cihazlarda televizyon ön plana çıkıyor. Katılımcıların yaklaşık %80'i ülke ve dünya gündemine ilişkin gelişmeleri televizyondan izliyor.
Çünkü internette yanlış bilgilendirmeler çok fazla oluyor. Dezenformasyon çok fazla oluyor.
Ben haberlere bakıyorum. Genelde de TRT haberlere bakarım. Onun dışındakilere de bakmıyorum.
Araştırmaya göre her 10 kişiden sadece 3'ü eriştiği haberleri teyit etme gereksinimi duyuyor.